Günaydın İstanbul. Bugün e, hareketli bir gün yine, keyifli, hafif yağmurlu ama olsun. Yağmur bizi ıslatsın, hatta topraklarımızı da ıslatsın. Biraz da ıslanarak bu güzel günleri birlikte olarak geçirelim. E, bugün e, Şişli'deyiz. Biraz halkımızı selamlayacağız Emrah Şahan Başkanımla. Sonra saat on ikide Gazi Osman Paşa'da İstanbul'da inanılmaz nam salacak muhteşem bir yaşam merkezi açacağız. Saat on sekizde e, Üsküdar'dayız. Sinem Başkanımla birlikte Üsküdar'da halkımızı selamlayacağız. on sekizde e, o güzel sahilde birlikte olalım. Yağmurdan korkmayın. Yağmur güzel. Biraz ıslanalım. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar, Emekçi Kadınlar Günü. Bütün dünyadaki, şehrimizdeki bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Ve özellikle zulüm altında olan, savaşın içinde olan e, kadınların e, bulunduğu o zor durumdan dolayı da çok üzüntülü olduğumu, özellikle buradan Gazze'deki annelerin bir an önce o zulümden kurtulmalarını diliyorum. Bugün Kadınlar Günü, Kadınlar Günü kutlu olsun.